Merhabalar sevgili sağlık çalışanları. Koronavirüsle mücadele geçen bu zor zamanlarda hep yanımızda oldunuz. Bizler de Kapaklı Gazi İlkokulu 4 İ sınıf öğrencileri olarak uzaktan olması gerekse de hep sizlerin yanınızda olacağımızı göstermek amacıyla kısa bir video hazırladık. İzlemeniz dileğiyle.
Gözlerimi dünyaya ilk sizin ellerinizde açtım. Sağlıklı büyüyebilmek için aileme rehber oldunuz.
En değerli varlığım olan annem hastalandı. Koşan ilk siz oldunuz.
Babam hastalandı, yardımımıza ilk gelen yine siz oldunuz.
Öksürdüm, bana nefes aldınız. Hapşırdım, çok yaşa dediniz ve iyileştirdiniz.
Düştüm, yaramı siz sardınız. Yürüyemedim, elim ayağım siz oldunuz.
Koronavirüse yakalandım. Kapıya kadar şifa getirdiniz. Hareket edemiyorum dedim. Hasta olmayı bile göze alıp bizi sırtlayarak hastaneye kadar getirdiniz.
Hastalıkla geçen karanlık gecelerde bize ışık oldunuz. Aydınlık oldunuz. Dayanamıyorum artık. Pes edeceğim dedim. Hayır, biz senin yanındayız. Pes etmene müsaade etmiyoruz diyerek tekrar hayata döndürdünüz.
Kahramanlarımız vardı mesela bizim.
Ben Iron Man.
Benim Örümcek Ağ.
Bizler de Hulk. Ben Thor.
Aslında biz onları hep kahraman sanıyorduk. Bizim asıl kahramanlarımız en zor zamanlarımızda yanımızda olan sizlersiniz.
Sizler bize gün geldi ışık oldunuz, gün geldi nefes oldunuz, gün geldi elimiz, gün geldi atan kalbimiz oldunuz. Karanlık gecenin aydınlık yarınları yine sizler oldunuz.
Değerli sağlık personelimiz, virüsün hızla yayıldığı bu zor günlerde bize verdiğiniz umut ve hayat nefesi için sizlere ne kadar teşekkür etsek azdır. Biz Kapaklı Gazi İlkokulu olarak müdür, müdür yardımcılarımız, öğretmenlerimiz, ailelerimiz ve sınıf öğretmenimiz olarak bizi yalnız bırakmayan sizlerin daima yanınızda olacağız. Ve yine atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi beni Türk hekimlerine emanet edin. Sizlere emanetiz.
Ben.
Ben. Ben. Bizler.
Ve ben de 4 yıl sınıf öğretmeni olarak daima sizin yanınızdayım. Sizleri çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın.